yirmi milyar doları aşan servetiyle en zengin Müslüman olarak bilinen Suudi Arabistan Prensi El Velid bin Tallal Bodrum'daki tatilini sürdürüyor. Prens Show Haber'i seksen yedi metrelik mega yatında ağırladı.
İş adamı, dolar milyarderi ve İslam'ın modern yüzünü temsil eden bir prens. Suudi Arabistan Prensi El Velid bin Tallal ve eşi Prenses Amera tatil için geldikleri Bodrum'da ilk kez sadece Show Haber'e mega yatlarının kapılarını açtı.
Dünyanın sayılı zenginleri arasında yer alan ve yirmi milyar doları aşan servetiyle Forbes listesinin en üst sıralarında bulunan Suudi Arabistan Prensi El Velid tatilini geçirmek için Bodrum'da. İşte bu tekneyle birazdan seksen yedi metre uzunluğundaki Kingdom isimli yata çıkacağız ve Suudi Arabistan Prensi El Velid'le Türk televizyonlarında ilk kez gerçekleştirilecek bir röportaja imza atacağız.
Suudi Prensi ile yaptığımız röportaj öncesi bizi modern giyimiyle dikkat çeken ve prensin özel asistanlığını yapan Suudi kadın danışman karşılıyor.
Did he ever... Prens El Velid daha önce hiç bir Türk televizyonuyla röportaj yaptı mı?
Hayır, bu Türkiye'deki ilk röportajı olacak. Bence çok şanslısınız.
Sıra geldi Prens'in Bodrum'da demirli bu devasa teknesine çıkmaya. Gördüğünüz gibi yaklaşık seksen personel bu teknede görev yapıyor. Suudi Arabistan Prensi'nin seksen yedi metrelik mega yatında tam on altı farklı milletten personel çalışıyor. İtalyanlar, Sri Lankalılar, Romenler, İngilizler ve tabii ki Araplar bu teknede görev yapıyor. Ve teknenin girişinde bizi duvarda yazılı ayetler ve tabii ki Kur'an-ı Kerim karşılıyor.
Dünyada yaşayan en zengin Müslüman olan prens ilk kez geldiği Bodrum'da yüzdü, bisiklete bindi, dağlarda yürüyüş yaptı.
Öncelikle Türkiye'ye geldiğiniz için teşekkür ederiz. Tatiliniz nasıl geçiyor?
Bismillahirrahmanirrahim. It was great. We were uh, very happy to come to Bodrum.
Harika geçiyor. Bodrum'a geldiğimiz için çok mutluyuz. Aslında dostum Başbakan Erdoğan bana Bodrum'u tavsiye etti.
And uh, actually, uh, I remember my friend, Mister Erdogan, the Prime Minister, uh, recommended to me.
Bodrum çok güzel. Burada birçok egzersiz yapıyoruz.
Bodrum is very nice.
Yürüyoruz, yüzüyoruz, bisiklete biniyoruz.
We do a lot of uh, exercise here, you know, walking, biking, hiking, and swimming.
O bir prens de olsa aynı zamanda bir iş adamı. Öyle ki tatil sırasında dahi Türk iş adamı dostlarıyla yeni yapacağı yatırımları araştırıyor.
Actually, I Yesterday uh, we were walking up that hill next to the this hotel, whereby a, a potential Four Seasons hotel could be uh, uh, built.
Aslında dün şu tepenin arkasında yürüyüşe çıktık ve yeni otelimizi inşa etmek için potansiyel bir arazi gördük. Aslında bu hem turistik hem de bir iş gezisi. Çünkü hep yeni fırsatlar arayışındayız.
So yes, uh, you know, uh, it's, it's a,
Prens ve eşi için Başbakan Erdoğan bir siyasi liderden çok bir aile dostu ve Prens Erdoğan'dan büyük bir saygıyla bahsediyor.
Mister Erdogan proved that modernity
Bay Erdoğan modern hayatla İslam'ın bir arada olabileceğini kanıtladı.
together, they're not in conflict.
Hiçbir çatışma olmadan.
That's why I admire Mister Erdogan.
İşte bu yüzden Bay Erdoğan'a büyük saygı duyuyorum.
He's a life example of a country with a big uh, uh, strength, a big power geographically and historically, uh, such as Turkey, show the whole world, Islamic world and the world, that modernity and growth in economy and keeping Islamic uh, um, position, they all go together.
Hem tarih hem de jeopolitik olarak güçlü bir ülke olan Türkiye, İslami değerlere önem vererek hem modern bir yaşam sunuyor hem de ekonomisi her geçen gün büyüyor. İşte bu yüzden Erdoğan'ı çok seviyorum. Eşim de eşiyle çok yakın arkadaş ve devamlı temas içindeyiz.
Peki bir prens nasıl yaşar, ne yer, ne içer?
I live like any other human being, but I'm very strict on my diet.
Ben de tüm insanlar gibi yaşıyorum ama diyetime çok sıkı bağlıyım.
Uh, I only eat vegetables.
Sadece sebze, meyve ve balık yiyorum.
I only eat fruits and fish.
Ve sıra geliyor prensin yüzen sarayını birlikte gezmeye.
لأن شكرتم لأزيدنكم. Quran in Mecca.
Burası Mekke ve burası da İsviçre.
And this is also in Switzerland. So this is, you know, shows Islam and modernity also.
İşte size İslam ve modern yaşamdan birer örnek.
Ve prensin eşi Suudi kadınların rol modeli Prenses Amera modern görüntüsüyle ilk kez röportaj için kameramızın karşısına geçiyor.
Miss Erdoğan, Emine Erdoğan'la ilgili neler düşünüyorsunuz?
Oh, very impressive, very strong lady, and uh, very great role model, very active.
O çok etkileyici ve çok güçlü bir kadın ve çok önemli bir rol model. Çok aktif. Hem bana hem de bölgedeki kadınlara örnek oluyor.
She's definitely a role model.
Milyarlarca doları yöneten ve holdingin başkan yardımcılığını yapan Prenses Amera, Suudi kadınının modernleşmesi için neler yapıyor? Başbakan Erdoğan'ın eşi Emine Hanım'dan nasıl bahsediyor ve hangi Türk dizilerini takip ediyor? Hepsi yarın akşam Show Haber'de.